Yapımı tamamlanan Şehitkamil Trafik Eğitim Parkı'nı Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu eşliğinde inceleyen Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı, oldukça önemli bir proje ve Türkiye'de bu konuda genel bir çalışma var ama Şehitkamil'deki uygulanan proje hakikaten örnek bir proje. Ben bu projenin gerçekleşmesinde emeği geçen başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere belediye ekibimize teşekkür ediyorum dedi.
Şehitkamil Belediye Başkanımızla birlikte yeni tamamlanan Trafik Eğitim Parkı'nı tekrar gezme ve inceleme fırsatımız oldu. Daha önce de e, gelmiştik buraya. E, ama çalışmalar hemen hemen bitmek üzereydi. Ama şimdi gördük ki e, çok kısa süre içerisinde proje e, tamamlanmış, başarılı bir şekilde tamamlanmış. E, burada e, Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde çocuklarımız eğitim görecekler, trafik eğitimi alacaklar. Hem teorik eğitim alacaklar hem de pratik eğitim de burada e, verilecek. E, oldukça önemli bir proje ve e, Türkiye'de e, bu konuda genel bir çalışma var ama Şehitkamil'deki uygulanan proje hakikaten örnek bir proje, güzel bir proje. E, ben e, bu projenin gerçekleşmesinde emeği geçen, başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere e, belediye ekibimize e, teşekkür ediyorum.
İncelemelerin ardından açıklamada bulunan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu şu sözleri kaydetti.
Amacımız buranın bir an önce hizmete girmesi. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber yapmış olduğumuz çalışma neticesinde dördüncü sınıfa giden çocuklarımızın hepsinin buradan eğitim alarak müfredat dahilinde eğitim almasını sağlamak. Gördüğünüz üzere içerisinde bulunduğumuz tesiste alt geçitler, üst geçitler, hemzemin noktaları, bütün sinyalizasyonlar, şerit takipleri tamamı birebir trafikteki görebilecekleri noktaların hepsi uygulanmış durumda.